Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 10'da klavye dili nasıl değiştirilir? Yani Türkçe Q klavyeden Türkçe F klavyeye nasıl geçiş yapılır, size bununla ilgili bazı bilgileri vermeyeceğim de nasıl yapıldığını göstereceğim işte. Başlat menüsüne tıklıyoruz. Buradan ayarları seçiyoruz arkadaşlar. Bakın direkt ayarlar bölümünü seçiyoruz. Evet, ayarlara girdik. Burada zaman ve dil diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar biz klavye dilini değiştireceğimiz için dil yazan bölüme tıklayacağız. Burada Türkçeyi tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada Türkçe diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Burada seçenekler var. Buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda burada bende Türkçe F klavye, pardon Türkçe Q klavye var. Şimdi klavye ekleye tıklıyoruz. Burada bir sürü dil var. Bakın siz tezini seçebilirsiniz de biz burada sadece F klavyeyi göstereceğiz. Şimdi bakın burada Türkçe F'ye tıklıyoruz. Bakın şu an Türkçe F de eklendi. Fark ettiyseniz şu anda burada altta görev çubuğunda hemen bu alttaki bölümde başlat menüsüne geldiğimiz yerde hoparlör bölümünün, bakın isterseniz size hoparlör bölümünü göstereyim. Bunun yanında direkt tur ve TRQ diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Buradan Türkçe F klavyeyi seçiyoruz. Sonra arkadaşlar burada herhangi bir yerde masa üstüne sağ tıklıyoruz. Biz şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Denemek istiyorsanız bakın arkadaşlar burada metin belgesi yazıyor. Metin belgesini açıyoruz. Şimdi size ilk önce Türkçe Q klavyede nasıl yazdığını göstereyim. Ben şimdi örnek için bir tane açtım metin belgesi. Bakın şu an Deniz yazıyorum klavyede. Normal. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi F klavyeye geçersek şurayı silelim. Bakın bu sefer de Deniz yazacağım ama harfler farklı olacak. Bakın D'ye bastım, E oldu. Bakın arkadaşlar burada çok garip bir şey var. Deniz mesela yazıyorsunuz ya. Bir sonraki harfe geliyor. Mesela bakın D'den sonra E geliyor. Bakın E'den sonra. E'den sonra yumuşak G gelmiyor ki. Neyse. Bakın arkadaşlar burada Deniz yazıyorum. Şu anda klavyede D, E, N, I, Z harflerine bastım ama böyle bir şey çıktı. Evet. Şimdi bunu da nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Hemen ben şunu sileyim. Evet. Buradan ben hemen Türkçe Q klavyeyi seçeyim gene. Buradan gene ayarlara giriyoruz.
Zaman ve dil. Dil. Türkçe. Seçenekler. Ve burada arkadaşlar Türkçe F klavyenin üstüne tıklıyoruz. Buradan kaldırı seçiyoruz. Bakın burada kaldır diye bir seçenek var. Bunu seçmemiz lazım. Kaldır diyorsunuz. Ve Türkçe F klavye şu anda bu bölüme, klavye ekle bölümüne gelmiş oluyor. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.